Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Furkan var. Brawl Stars çekeceğiz bugün sizlerle birlikte. Ama bir saniye, hemen şuradan ben bir müziği kapatayım. Ses efektlerini de kapatayım. Rahatsız olmayın. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars çekeceğiz. Bayağıdır çekmiyordum ve yorumlarda da çok görüyordum istediğinizde. Turnuva oynayacağız. Yeni turnuva modu gelmiş. Şampiyonluk mücadelesi böyle. Hepsini bir bölümde bitiremeyiz ama eğer devamını istiyorsanız da yorumları yazın. Başka da çekeceğiz. Roblox'ta güzel bir oyun bulabilirsem Roblox'ta çekeceğim. Onu da yazıyordunuz. Merak etmeyin yani. O zaman hadi başlayalım. Şöyle şu sessiz ölüm dediğim işte o Furkan arkadaşım. Bayağıdır oynamıyorum. Paslanmış olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bayağı kötü oynuyor da olabilirim. Hiç emin değilim tam olarak. Büyük ihtimalle de bayağı kötü oynayacağım. En son iyiydim ama. Tamam, o gitti. Bizimki hasar veriyor biraz. Şu şeyi bir doldursam tareti. Bekle, yaklaştırmamam lazım benim onu. O, süper. Şuraya attım mı tareti? Gider mi peki oradan? Allah! Adam dibime gelmiş. Dur dur dur, bizim şeye gitti. Bizim şeye gitti. Hop hop hop. Dur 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 dur. Abi ben Penny'yim, ne yapacağım buna? Neyse, birazcık oyaladım. Bizimkilerin yardıma gelmesi lazım ve oyun bitti. Tamamdır, aldık. Son 3 ve bitti. Güzel. Birinci turnuvayı kolayca kazandık. Nasıl? Kazanmadık mı? Ha tamam, devam. Bir an arkadaşlar oyuna çok güncelleme gelmiş de ne yapacağımı falan da bilmiyorum. Evet, süper ender falan falan bir şeyler diyor. Geç bunları, hiç videoda uğraşmayalım. Hadi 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 hızlı. Hadi geç be. Tamamdır, tekrardan hazırımızı verelim. O da versin hızlıca hazırı. Bekle, o da geldi ve yeni maça giriyoruz. İnşallah turnuvayı kazanırız. Belki birkaç bölüm çekebilirim turnuva bitmeden. Haberiniz olsun. O yüzden yorumları hızlıdan yazın. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çok bir vaktimiz yok çünkü turnuva bitmesin. Şöyle önümde Spike'la Nita var. İsmini unuttum bir anlık. Tamam bekle. Spike öldü. Colt'u şöyle bir alabilirsek. Dur ya. Uf, çok kötü. Onlar bize çok az hasar vardı. Sıkıntı yok. Şu an Colt gelecek galiba. Şuradan geldi. Ulti attı. Spike geldi. Spike'a biraz vurdum. Onu alırsın. Jesse aldın. Dur dur dur. Colt Colt Colt.
Bir dahaki tur Colt mu alsam acaba ya? Ya şu ulti dolduktan sonra çok iyi oluyor da. Ulti dolana kadar. Ya bir hasar vereyim ya. Ulti dolacak zaten hemen. Okey, tamamdır. Orada son bir kişi kaldı zaten galiba. O da şurada. Sıkıntı yok onluk. Hemen tareti yine aynı yere koydum. Hop hop hop. Dur, gidiyor gidiyor gidiyor. Allah. Allah'ım ya, o şeye öldüm, dikene öldüm. Ulti attı Spike, sıkıntı yok. Dur, ayısı geliyor. Ayı kaleye vurmasın, ayı kaleye vurmasın. Dur dur dur, adamlar çok fena geldi. Kaybedeceğiz galiba. Kaybetmeyeceğiz ama. Hayır, kaybetmeyelim ya. Dur, canım çok az benim. Ben geriye çekiliyordum ya. Adamsın sessiz ölüm. Sessiz ölüm bu arada dediğim gibi arkadaşım. Dur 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 dur. Kuleye hayatta vurdurmamamız lazım şu an hayatta. Yani biz hasar yiyelim, kule yemesin. O kadar şu anda. At hemen şunu şuraya. Fıçı koydum. Ama hiçbir işe yaramadı. Kaybettik bunu. Neyse, bir el kaybettik. Sıkıntımız yok. Devam edelim. Bir el yenildik. Daha 3 hakkımız var. Hiç sıkıntı yok. Şöyle o da hemen hazırlığını versin. Tekrar bir maça daha girelim. Colt mu seçsem ki acaba ya? Colt da seçebilirim bu arada o gelene kadar. Aynen, ben de Colt seçeyim. Şuradan seçtim Colt'u da. O da bir hazır versin. Evet, başladık. Evet, aşağıdan bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya bir 10 like gelir inşallah. Evet, hızlıca ilerleyelim tekrar. Şurada Crow var. Bu arada bilenler bilir eskilerden. Ben Crow'u ücretsiz kutudan çıkartmıştım arkadaşlar. O hani mavi küçük kutu var ya. O şeyden gel. Allah, Barley çok kötü oldu oradan. Aslında bizimki de onu yapsa da yaptırmıyorlar ki. Bana vur, bana vur. Can ikimize de vurdu. Ben onu unuttum. Colt almaz olaydım. Colt oynamayı unutmuşum. Colt'u inanılmaz kötü oynuyorum. Dur, Pink var çok kötü. Evet, hızlı bir şekilde. Dur, şurada adam. Allah, Crow geldi. Sıçtık. Sıçtık. Tamam, son anda kurtulduk. Bizim kaldırma o Crow'u alamadı. Allah, üçü de burada. Ya. Ya of, tam ulti atıyordum. İnşallah ulti gitmemiştir. Ve gitmemiş, güzel. Şu ortayı bir açabilsem aslında güzel olur. Onu deneyeceğim şimdi.
Allah! Ya of, onu ortaya açmak için kullanacaktım ben ya. Yenildik kesin bu elde. Ben bu elden sonra başka bir şey alacağım ya, karakter. Şey mi alsam acaba? Jesse. Jesse de alabilirim bak. Artık birazcık da biz hasar verelim ve kuleye diyeceğim. Ya of, ölüyorum. Öf, çok kötü oldu ya. Aslında ben de mi Crow alsam bir dakika el. Olabilir bu arada. Bir dakika el Crow alacağım. Okey, çok güzel. Ortayı deldim, güzel. Of, onların canı 40, bizimki 25. Allah'ım. Güzel. Nesi güzel, nesi ya, arada kaldım. Aha gitti kule. Adamsın sessiz ölüm. Hop geldi geldi geldi. Savuştur. Tamam, ikisi de gitti. Balli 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 balli. Allah. Bir ulti. Ay şey ulti diyorum ya, aksesuar. Bir ulti atabilirsem oraya. Sıçtık. Benim ulti de gitti. Yani Crow da geldi. Hadi adamsınız be siz. Siz adamsınız be. Şimdi ben de Crow alacağım zaten. Son anda nasıl bak gerçekten son saniye yetiştiler. Tam olarak son saniye yetiştiler. Crow alayım ben de. Neredeydi benim Crow? Şurada. Evet. Yani hazırımızı verelim. O da savaşçı seçiyor. O da değiştiriyor. Ha, değiştirmedi galiba. Başlayalım. Güzel ilerliyoruz şu anda. Bir kere kaybettik. İki kere de kazandık. Karşıda Dynamike var. Bo var. Ay Bo değildi ya. İsmi neydi onun adı? İsmini unuttum. O roketçinin ismi neydi ya? Bak aklıma takıldı. Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar ya? Bo yaylı olandı. Ha, Brock'tu galiba ya. Galiba Brock'tu. Gerçekten unutmuşum ya. Tamam, öldü o. Ben savunmada iyiyiz diyeceğim de nereye iyiyiz? %68 can kalmış. Dynamike çok kötü oldu. Şöyle ilerle ilerle. Ver hasarı, ver hasarı, ver hasarı, ver hasarı. Allah'ım çok kötü bir şey yaptım az önce. Dünyanın en kötü salaklığını yaptım. Allah'ım ya, ben niye öyle bir şey yaptım? Aksesuar, yani sadece kaleye hasar vermişken şu yavaşlatma aksesuarını kullandım. Hayır ya, yanlışlıkla yıldız gücüne bastım.
Ya of, çok kötü yerlerde kullanıyorum şunları ya. O Dynamike bana vurdu. Vuramaz diyecektim, vurdu. Dur dur dur. Kaleye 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 kaleye. Geldim. Hayır hayır ya. Of of, kaybettik ya. Yok, kaybettik. Abi çok kötüydü ya. Ben eski şeyimi... Benim bir tane taktiğim var aslında da. Yapsam mı yapmasam mı onu bilmiyorum. Ya ben eskilerden sürekli şeyle kazanırdım. Boyla kazanırdım. Deneyeyim. O savaş setine 10 elmas gelmiş buradan da. Yani yeni başladığımı oradan da anlayabilirsiniz. O da Penny aldı bu arada. Yeni başladığımı oradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani sezonda daha ikinci şeydeyim. Yeni girdim. Hesaba da yeni giriş yaptım. Tam bugün bu saatte. Direkt de video çektim. Ağlıyor bak. Ağlama, yeneceğiz. Surge var bizde. Tick var galiba. Onlar da Tick kötü oldu. Tick bayağı kötü oldu. Abi ya of. Tick inanılmaz kötü şu an. Dur, internet gitti. Çok güzel. Ha, bir de Jessie var onlarda. Taretinin de şey gücü, yıldız şey aksesuarı. Güzelce sıçtık yani biz. Onu anlatmaya çalışıyorlar burada bize. Siz sıçtınız demeye çalışıyorlar, affedersiniz de. Attım mı onu? Çok güzel. O yakınıma giremez benim. Girmeye kork. Öldük. Bitti. GG. Şuradaki yengeci öldüremezsem evet bitti. Niye böyle oluyor ya? Uf. Ne alabiliriz ki? Ne oynayabiliriz şu an onu düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle bütün karakterlere bakıyorum ama. Nani mi oynayalım? Ben Nani aldım. O da Nita aldı. Haydi bakalım, inşallah bu sefer olur. Nani'nin taretiyle onlara ışınlanmayı tahmin yani düşünüyorum. Başarabilirsek. İnşallah başaramadık abi, şeye girmez buraya. Haydi bakalım. Shelly var. Shelly kulenin yakınına girdi mi iş bitti. Hop tamamdır. Allah ölüyor. Ölmedik. Belki tamamdır. Taret de oldu benim. Taret demişim ya. Yıldız gücü. Önümden çekil. Önümden çekil. Ya uf, önümden çekil diyorum ya. Saçlarım şekil.
Tamamdır, onu aldık, çok güzel. Buradan kaleye vuramıyorum, evet. Ama gidip de buradan vurabiliyorum işte. Buradan vurabiliyorum gidip de. Gidip de buradan çok güzel vurdum. Bizim can 47 mi 42 mi? La oğlum burada kim lan bu? Terbiyesiz seni. Seni gidi terbiyesiz. La oğlum. La beyler. Allah, kimse de fark etmedi. Allah Allah. Canımızı 9 bıraktı. Kalenin önüne geçmezsek öldük. Ne kadar önüne geçersek geçelim de öldük. Bitti. Bu da zaten son hakkımızdı. Bravo sana bir de. Tareti de patlattık. Şey işte bombayı. Bitti. Turnuva hakkımız da bitti. Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Bu kadar yapabildik. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.